Dedi Adnan Menderes, bu millet Müslümandır, Müslüman kalacaktır. İslamiyet'in bütün icapları yerine getirilecektir. Dedi mi?
Dedi.
Bunun için idam etmediler mi Adnan Menderes?
Evet.
Bana gazete sordu, Sabah gazetesi. 2 sene evvel mi? Dediler bu Erdoğan'a ne diyorsun? Ben ne diyeyim dedim. Ben dedim 3 tane başvekil gördüm şimdiye kadar dedim. Birincisi Adnan Menderes, ikincisi Turgut Özal, üçüncüsü de bu dedim. Bu adam Müslüman mı? Müslüman. İslamiyet'e aykırı bir şey yapıyor mu? İslamiyet'e bütün kuvvetiyle desteklemek, çalışmak istiyor mu? Biz Müslüman mıyız? Müslüman kardeşimiz değil mi? Öyleyse vaciptir, farzdır. Biz Müslümanlara, böyle Müslümanları destekleriz. Bu siyaset değildir, bu dinimizin icabıdır. Üstadımız niye Adnan Menderes desteklemişse biz de bu zatı onun için destekliyoruz. Diyorlar efendim Ayasofya açılmadı. Biz Ayasofya'nın açılmasını söyledik kendisine. Konuştuk. Beraber okuduk mektubu. Üstadımızın mektubunu okuduk. Dedi ki acele etmeyin. Ben dedi, biz dedi, umumi duruma göre hareket ediyoruz dedi.
Maşallah.
Umumi duruma hareket ediyoruz. Olacak, hepsi olacak inşallah dedi.
Maşallah.
Ve kaç yerde de konuşma yaptı. Ayasofya'yı dedi, acnebiler istemeseler mesela ben gideceğim, bizzat namazı ben kıldıracağım dedi. Demiş böyle, ben işittim. Yani buna benzer çok konuşma yaptı. Hep konuşmalarında inşallah diyor. Kim ne dediyse inşallah diyor. O açacağız diyor. Zamanı var. Biz siyaseti bilmiyoruz. Siyaset Avrupa'nın mesela bu Almanların başında bir karı Yahudi. O da Türkiye'nin aleyhinde konuşuyor. Türkiye'nin aleyhinde çalışıyor. Yahudiler bütün Türkiye'nin aleyhinde. Küfre, kim müşrik, putperest, aynı onların gibi Yahudiler de İslam'ın düşmanıdır. Ben bunu kitapta okudum, tefsirde okudum. Mekke'den, Medine'den, Arabistan'dan Allah'ın emriyle Yahudileri çıkaran Peygamberimizdir. Bütün Yahudileri Mekke'den, Arabistan'dan tard etmiştir. Yani bu şimdi aldıkları Filistin vesairedir.